Merhabalar. Bugün ayın 12'si, 12 Mart 2025. Bugünkü çalışmamı paylaşacağım sizinle. Bugün okula gitmedim çünkü bir projeyle ilgili birkaç araştırma gereken şeyler vardı. Onları aradan çıkardıktan sonra da AP'lere çalıştım. Önce bu okulda yakın zamanda AP sınavı olacak biyolojinin. 6. üniteye bağlı. Çünkü en son 6. ünite bitti. Onun tüm konuyu dinledim. 6.8'e kadar şöyle bayağı bir içerik var. Onu sonra şurada deftere not aldım. Böyle tek tek özet çıkardım. Bir de her şeyi yazmadım. Yani gerekli yerlerin notunu çıkardım. O yüzden gayet yararlı oldu. Sonra bu Albert sitesinden biyoloji, dur soruları göstermeyeyim şimdi, telefondur. Soruları şöyle göstereyim. Unit testlere başladım. Burada 6. ünite, unit testlere başlamadım pardon. Direkt kazanım kazanım 6. üniteye baktım. Yani ilk başta biraz kötü geldi ama hani ilk test çözmeye göre iyi bence. Sonra bu yanlış yaptığım soruları Drive'a da koydum. Dönüp dolaşıp hani hata sorularımı bakıp öğrenmek için. Ondan sonra yakın zamanda yine Calculus'tan sınav olacağı için 8. üniteden. Ha bir de bu vardı. Quizlet'ten 54 tane flashcard hazırladım. Sonra o flashcard'ı da şöyle göstereyim. Özet. Bir dakika. Böyle kendim 54 tane her 6. ünitede geçen vocabulary'yi şey yaptım. Flashcard'a dönüştürdüm. Sonra öğren deyince de hem açık uçlu hem de test olacak şekilde 108 soru oluşturdu. Yani her bir kavramı hem açık uçlu hem de test olarak soruyor. O yüzden bence çok verimliydi. Hani ilk başta buradan tekrar edip soruları yapsam bence daha iyiydi ama direkt sorulara geçtiğim için biraz kötü geldi. Sonra Calculus'tan ödev vardı. Ödevde de ünite 8'in testi soruları vardı. Ünite 8'de de buradan da telif yemeyelim, şöyle göstereyim. Yarısını yaptım. Zaten ödevin tamamlanmasına daha var diye hiç sıkıntı yok konuda. Bir dakika.
Bir de bunu da aynı biyoloji gibi 8. üniteyi sıfırdan yine tüm videoları izledim. Bayağı video vardı ama ilk başta çok anlamamıştım. Hem tekrar gibi oldu sınav için hem de yine aynı şekilde biyoloji yaptığım gibi gerekli formülleri falan not çıkardım. Yani çok formül yok ama soru tarzları zaten genellikle tekrar ediyor ama zor soruda çok zor oluyor. O yüzden önemli bir kısım yine integralin bir şeyi, integralin aplikasyonları. %6 ile %9 çok değil ama FRQ'da çıkıyor soruları. Onun dışında ne yaptım? Khan Akademi'den çalıştım. Yine ilk başta Calculus'a. Evet, ama bu kadarlıktı bugün. Bu kadarlıktı ama bayağı zaman harcadım. Hani sabah 7'de kalktım bugün, erken başlamayı denedim. Çünkü normalde 9-9.30 gibi başlayınca 8-9 saat çalışıyordum hafta sonları. Hani çok çok zorlarsam 10 oluyordu. Ama erken kalktığım için bugün şu an çalışma şeyim böyle. Yani saat daha 10, belki videoyu attıktan sonra bir saat bu kalkülüse bakabilirim. Şeyden, Khan Akademi'den. Ama öyle. Şuradan hedeflere bakılırsa da yok, bura değil. Notion'da. Hı. Böyle College Board AP 6. üniteyi bitir demişim. 8. ünite de bitti. Quizlet'i de yaptım. Albert'in kazanım artı üniteleri bitmedi ama biyolojide bitti. Onun dışında yani yine kendime koyduğum günlük hedeflerin çoğunu yaptım, o yüzden iyi. Ama öyleydi bugünlük. İzlediğiniz için teşekkürler.